Soru on beş. Yukarıdaki metinde hangisinin kullanımıyla ilgili yanlışlık yapılmıştır? Özel isimlerin, kısaltmaların yazılışı, bağlaç olan D D'nın yazılışı, kurallı birleşik fiillerin yazılışı. Şıkların üzerinden de gidebiliriz ya da önce metnimize bakıp bir yerde bir yanlışlık varsa onu tespit edip hangisiyle ilgili olduğunu da belirleyebiliriz. Kayseri'deki Kültepe Antik Kenti'nde son yetmiş yılda yapılan kazılarda bardak, tabak gibi kilden yapılmış çeşitli eşyalar bulundu. Ankara Üniversitesi Arkeoloji Bölümünden Profesör Doktor Fikri Kulakoğlu ve çalışma arkadaşları da burada yaptıkları kazıda dört bin yıl öncesine ait bir çıngırak bulmuş. Kilden yapılmış bu çıngırağın içinde küçük çakıl taşları var. Araştırmacılar bu çıngırağın bilinen en eski oyuncak olabileceğini düşünüyor denilmiş. Metnimizde şurada bakın arkadaşlar, çalışma arkadaşları da burada yaptıkları kazıda derken buradaki D D dahi anlamında, yani bağlaç olan D D'dır. Bağlaç olan D D da ayrı yazılması gerekiyordu. Fakat bizim metnimizde bitişik yazıldığını görüyoruz. Onun dışında özel isimlerin yazılışına baktığımızda Kayseri, Kültepe Antik Kenti büyük harflerle başlamış. Kısaltmaların yazılışında profesör, doktor, kısaltmalar doğru, ifade doğru. Kurallı birleşik fiillerin yazılışı olarak baktığımızda olabileceği derken mesela bazı kişiler bunu ayırarak yazıyorlar, bir yazım yanlışı yapıyorlar. Burada doğru olduğunu görüyoruz. Bizim doğru cevabımız D D, bağlaç olan D D'nın ayrı yazılmayıp bitişik yazılmasıyla olmuştur. Bu nedenle de cevap Ceyhan'dır diyoruz.